Mübarek Ramazan ayını idrak ediyoruz. Ramazan ayının bütün Müslümanlar için, alemi İslam için, özellikle Gazze halkı için rahmet ve esenlik getirmesini Rabbimizden niyaz ediyoruz. Kardeşlerim, bu yıl Ramazan'a Gazze'de yaşanan mezalimin gölgesinde girdik. Normalde Ramazan'da şeytanlar zincire vurulur. Malum meşhur bir hadis-i şerifte, Buhari ve Müslim'in naklettiği bir hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır: Ramazan ayı girince göğün kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve şeytanlar zincire vurulur. Görünen o ki bizim şeytanlarımız, bu ümmetin şeytanları Ramazan'da daha bir azgınlaşıyor. Demek ki Ramazan'da zincire vurulan cin şeytanlarıymış. Onu anlıyoruz. Peki ins şeytanlarını kim zincire vuracak? İns şeytanlarının serbest kalması, ortalıkta cirit atıyor olmaları, son derece büyük şenaatler, cinayetler işliyor olmaları, her Ramazan'ı burnumuzdan getiriyor olmaları, Müslüman dünyanın yöneticilerinin bağlanmış olmasından. Bu sürecin başında büyük şeytan onların hepsini bağladı. Nasıl mı? Amerikan Dışişleri Bakanı Blinken 7 Ekim'den hemen sonra Yahudi varlığına yaptığı ilk ziyarette şu sözlerini söylemişti: İsrail'e net bir mesaj getirdim. Amerika olduğu sürece kendinizi savunmak zorunda kalmayacaksınız. Çünkü her zaman yanınızda olacağız. Ne demek bu? Yani yaptığınız, yapacağınız katliamlardan dolayı hiçbir Müslüman yönetici size saldıramayacak. Bunun bedelini ödetemeyecek. Dolayısıyla kendinizi savunmak durumunda kalmayacaksınız. Çünkü biz onları bağladık. Evet kıymetli dostlar, her zaman söylüyoruz. Aynı anda ayaklarını yere vursalar, zelzele meydana getirebilecek sayıda bir ümmetin gözleri önünde, yöneticileri bağlı, bağımlı olduğu için Gazze yok oluyor. Açlıktan ölüyor. 2 milyar ümmeti aynı anda harekete geçirecek tek bir komuta merkezi, tek bir devleti, tek bir halifesi yok. Böylece daha iyi anlıyoruz. 100 yıldır bu ümmetin şeytanları, canileri neden zincire vurulamıyor? Çünkü canları, malları, namusları, izzet ve şerefi korumakla yükümlü olan yöneticiler ve emrindeki ordularımız zincire vurulmuş. Bu zincire vurulma hali, bu bağlanma durumu, hilafetin bakiyesi topraklarda ulus devlet sınırlarına hapsolma ile başladı. Biri İngiliz, diğeri Fransız, iki harita mühendisinin çizdiği sınırlarla zincire vurulduk. İslam beldelerindeki yönetimler hiçbirinin diğerinin işlerine karışamayacağı bir uluslararası düzenekle bağımlı hale getirildiler, bağlandılar. Batıya bağımlı siyasetçiler halklarını da bağımlı hale getirdiler. Bu yüzden Allah'ı bir, Resulü bir, kitabı bir, kıblesi bir olmasına rağmen ümmet bir olamıyor.
Aslında bu ümmet birbirine çok düşkündür. Bir olmayı da şiddetle arzulamaktadır. Ferhat ve Şirin gibi birbirine olan aşkından, düşkünlüğünden beton duvarları dahi delmiştir. O videoyu hatırladınız mı? Sosyal mecralarda dolaşan o videoyu. Hani o Firavun rejiminin Mısır'ın Gazze sınırına ördüğü beton duvarları delen Mısırlılar Gazze'ye ekmek uzatıyorlardı o menfezden. İşte bu hadise var ya, ümmetin birlik için can attığının, birbiri için canından geçtiğinin kanıtıdır. Bu fotoğraf, İngiliz ve Fransız harita mühendislerinin çizdiği sınırların ümmet nezdinde delinişinin resmidir. Bu, ulus devletin ümmet vicdanında gömülmesidir. Geriye sadece sömürgenin çizdiği sınırlara halklarını hapseden yöneticilerin tevbe edip zincirlerini kırıp ümmetin iradesine denk bir irade ortaya koymaları kalmıştır. Evet, bu hadise. İşte o an tarihi bir andır. En az Berlin Duvarı'nın yıkılması kadar tarihi bir an. Sosyologlar, siyasi analistler, entelektüeller, alimler bu fotoğrafı iyi analiz etmeliler. Berlin Duvarı'nın yıkılarak Doğu ve Batı Almanya'nın birleşmesi gibi bir gün bu beton duvarlar da yıkılacak. Ümmetimiz Rabbinin buyruğunu gerçekleştirecek ve birleşecektir. İnne hâzihi ummetukum ummeten vâhide ve ana rabbukum fa'budun. İşte sizin bu ümmetiniz tek bir ümmettir. Ben de sizin Rabbinizim. Öyleyse bana kulluk edin. Bana bağlanın, benim kurallarımın bağımlısı olun. İşte 2 milyar İslam alemini etkisiz hale getiren bu küresel bağımlılık sisteminden kurtulmanın formülü. Tek ümmet olarak tek Allah'a bağlanmak. İşte o vakit batılı devletlerin 57 parçaya böldüğü ve her birini tek tek zincire vurduğu bu bağlanma halinden kurtulup şeytanlarımızı zincire vuracağımız güçlü bir devlete kavuşabiliriz. İşte o zaman ins şeytanlarımızın da bağlandığı huzurlu Ramazanlara erişebiliriz. İyyeşe yuzhibkum ve ye'ti bi halqin cedid. O ne ki Allah dilerse sizi yok edip yerinize yeni varlıklar bile getirebilir. Mevcut dünya düzenini yok edip yeni bir dünya, yepyeni bir düzen getirebilir. Belki de bugünlerde bunun yolunu hazırlıyor da olabilir. وَمَا ذَٰلِكَ عَلَى اللّٰهِ بِعَزِيزٍ. Allah için bu hiç de zor bir şey değildir. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.